Başkanımızı bekliyoruz. Onu seviyorum, gerçekten seviyorum. Bu bir reklam değil.
De yeter.
Yani bir gündeme gelmek de değil. Can da ciğerden onu seviyorum.
Hepimiz.
O da seni çok seviyor.
Babacığım bak ne yaptığımı bilmiyorsun.
Tabii sever.
Hareketimi bozuyorsun.
O da çok seviyor. Pötürge'ye geleceğim dedi.
Gelecek Allah'ın izniyle.
Sen ne dedin? Ben çok güzel yemekler yapıyorum dedi.
Tabii ki. Tabii ki.
Pötürge'nin kavurmasını yapacağım.
Tabii.
Ay, acılı ayran.
Hı hı.
Bulgur pilavı.
Evet.
Baş...
Salat, acılı salata.
<laughs> Acılı salata.
Bu da eşim.
Hoş geldin.
Aha, selamünaleyküm.
Ne? Aleykümselam.
Bu beyaz anamın kocası sen misin?
Başkanım muhteşem bir şey yapmış. He.
Evet, evet.
Ellerine kollarına sağlık.
Bu nasıl güzel bir kadın böyle?
He. Yer orası güzel.
Ha?
Burası
Beyaz annem.
He canım.
Allah Cumhurbaşkanımızı başımızdan eksik etmesin.
Gel başkanım. Peki gel.
Amin.
Amin.
Evin muhteşem olmuş.
Amin. Biliyorum, merak etmeyin.
Site çok güzel olmuş. Beyaz teyze.
Çok çok güzel olmuş.
Abi hayırlı olsun.
Allah Cumhurbaşkanına zavalı vermesin.
Güle güle oturun. Teşekkür ederim. Mükemmel olmuş başkanım.
Değil devletimize zavalı vermesin.
Allah zeval vermesin. Amin. Amin.
Belediye başkanımıza zavalı vermesin. Gerçekten bize sahip çıktı. Gerçekten çıktı.
Maşallah.
Heh, Allah var yani.
Allah razı olsun.
Konuşuyorum e, akıldan.
Babacığım az geri çıkar mısın ya?
Af Afrin'e mi gönderdin?
Afrin, Afrin.
Afrin'e.
Hı.
Bir maaşını gönderdi.
Evet.
İşkur üzerinden T Y T ile bir maaşını Afrin'e gönderdi.
Vallahi. Evet. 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 Evet.
Senin ellerinden öpmüşümdür.
Ay canım benim.
Başkanım, zabıta amirimize gelmiş.
Canım benim.
Cumhurbaşkanının hesap numarasını verin demiş bana. Ne yapacaksın demiş. Kimse söylemeyeceksen sana söylerim.
Evet.
Ben Afrin'e para göndereceğim. Bir maaşını mı yatırdın demiş.
Evet.
Makbuzu da getirmiş. Ben parayı ne yapacağım? Orada askerlerimiz var.
Evet.
Allah razı olsun.
Cumhurbaşkanımız istedi demiş.
Evet.
Allah razı olsun.
Helal sana.
Hı hı.
Helal sana.
Ama kendisine söyledim, kimseye bahsetme dedim.
Hiç kimse duymadı.
Tabii.
Ee,
Yok, iki sene oluyor da bugün bir söyledik yani.
Doğrusu o. Zaten güzellik onda.
ey, maşallah.
Güzellik onda.
Beyaz teyze konteynerde kalıyordu abla. Oradan buraya taşındı.
Ha. Annem, güle güle otur.
E canım. Allah razı olsun.
Ağız tadıyla otur.
Amin. Cumhurbaşkanımı kısa zamanda burada bekliyorum, ricada bulunuyorum.
Ne pişireceksin?
Ben ona söylemem size.
<laughs> Ona özel.
Tabii, elimde yaparım.
Elinde yapacaksın.
Evet.
E inşallah.
İnşallah Allah'ın izniyle. Yemin ederim.
Amin. Allah razı olsun.
Allah'ın izniyle. İnşallah.
Kimin memleketi Ermenek biliyor musun?
Behçet Bey'in.
Behçet Bey'in memleketi.
Başkanım sen gel ki bana bir haftalık verin. Ben işe yetişirim. Eşim arıyor diyor ki aha yıktılar.
Beyaz teyzemiz e, hepimizin de bildiği gibi depremden sonra konteynerde yaşamak zorunda kalan Pütürgeli depremzede ablalarımızdan biri, ailelerimizden biri, e, ağabeyimizle beraber. Tabii onun bu zor durumunda e, gerek milletvekillerimiz, gerek belediye başkanımız, e, gerek buradaki ilçe teşkilatındaki arkadaşlarımız Beyaz teyzemize sahip çıktılar. E, onun için ellerinden gelen yardımı göstermeye çalıştılar.
Allah razı olsun.
E, konutlar bittiğinde de ilk etapta Pütürge'mizde biten yirmi iki yüz sekiz konuttan biri de E, Beyaz teyzemizindi. Hak, hak edenlerden biri Beyaz teyzemizdi.
Allah razı olsun.
Beyaz teyzemiz de e, teslim e, edilir edilmez konutuna yerleşti ve dolayısıyla konteynerde yaşama sıkıntısından da kurtulmuş oldu.
Bizim devletimizden.
İnşallah e, yine belediyemizin, teşkilattan arkadaşlarımızın desteği Beyaz teyzemize devam edecek. E, onun eksiklerinin karşılanması, ihtiyaçlarının karşılanması konusunda belki ağabeyimizin de bir takım ihtiyaçları olacak. Onun da karşılanması konusunda üzerlerine düşeni yapacaklar.
Çok hepsine teşekkür ederim. Allah razı olsun. Başımı gözüm üstte yerleri var. Onları hepsini seviyorum. Saygıyla karşıladım ben.
Allah razı olsun.
Ah, Cumhurbaşkanımıza da gelirsen Allah başımızdan eski yetmesin.
Amin.
Gerçek bu bir reklam değil, bu bir bir şey değil. Eskiden babaannelerimizi söylürdü. Her şeye kuyruğa giderdik. Tüpmüş, yemekmiş, şuymuş, buymuş. Ya hayvanları bir saklıydık. Niye saklıyorsunuz babaanne? Bir e, vergileri alırlardı. Yemin ederim biz bunları büyüklerimizden duyduk. Ama bak maşallah şimdi her şeyi bul. Allah başımızdan eskik etmesin.
Amin.
Önce özel böyle her şeyi bul getirdi. Ondan sonra da bu getirdi. Onu seviyorum. Bir gün eve buraya bekliyorum. E ben duygulandım vallahi ağlayacağım. Yok.
<laughs> Beyaz annem benim toprağım. Pötürgeli benim güzel ab- ablam, annem. Allah sağlık versin.
Amin. Allah razı olsun.
Ee, Pötürge'de deprem sonrası bütün vatandaşlarımızın ağır hasarlı olan evlerinin hem yıkımını sonrasında da yapımını Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla gerçekleştirdik. Sayın Bakanlarımıza çok teşekkür ediyorum ve Sayın Cumhurbaşkanımız hafta sonu Malatya'ya geldiğinde iki yüz sekiz konutumuzun temsilen, e, Beyaz Teyze'ye, üç vatandaşımıza anahtarlarını teslim ettik. Ama o günkü anahtar tesliminde Beyaz ablamızın o güzel sözleri, o yürekten sözleri, o içten sözleri hepimizi mest etti. Hele Cumhurbaşkanımızı Pötürge'ye davet edişi, Pötürgeli bütün hemşerilerim inanıyorum ki Cumhurbaşkanımın Pötürge'ye gelmesini istiyordu. Ama, e, Beyaz Ana'nın daveti Cumhurbaşkanımızın yüreğinde yer etti. İnanıyorum ki ilk Malatya ziyaretinde Pötürge ziyareti yapacağız.